Bir şey söylemek ister misin Erkan'a?
Canım seni Erkan'a mı?
Erkan'a.
Erkan en sevdiğim yönetmen.
Orada bir çekim mi var? Buse'cim bir şey söylemek ister misin?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Yıldırım.
Erkan'ı seviyoruz.
Oley be.
Çok iyi oynuyor. Seviyoruz.
Tebrikler.
Görüşürüz.
Karları pışpışlıyorum ve sis veriyorum. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İlk deneyimim.
Bana böyle doğru gibi geliyor. Doğru. Hayır.
Merhaba.
Senin dediğin doğru. Gibi geliyor değil, doğru.
Peki oraya takip versek bir tane.
Dur be manyak. Ayarını yaptık mı doğru bilmiyorum. Oradan anlaşılamıyor ama.
Hocam ışığı erken kapattınız.
Tempo biraz düşük değil mi Erkan?
5 litre aşk diyecekti Nemrut, orada ışığı kapattı.
Evet.
Biz orada kaldık, mecburen geri gittik.
Tempo biraz düşük değil mi Erkan?
Tempo düşük biraz, evet. Tempo düşük.
Seni sonuna kadar seviyorum arkadaşım. Bu kadar bak yanımdan geçti.
Erkan. Seviyorum arkadaşım.
Evet, kim konuşmak istiyordu?
Amelelik yapmıyor Hakan Hoca, asistanlık yapıyor. Böyle yerleri yalaya yalaya işlere başlıyorsun.
Bana mı dedi?
Sana dedi. Duydum. Sana dedi.
Çeker misin hocası?
Beni de çekin, ben kısa oldum.
Aa, delirdiler. Dön bakayım. Vay, süper. Şimdi sahneye bakalım. Ne durumdayız? Yukarıdan kar yağacak birazdan. Birden atla. Sisle uğraşıyorlar. Sis yapmayı öğreniyorlar daha doğrusu şu anda. Sis makinesini çalıştırmayı öğreniyorlar. Evet. Neyi?
Tepede bir insan var.
Dur. Ne haber Barış? İyidir. Ne yapacaksın orada? Kar atacaksın. Arkadaşlar yukarıda hocalar dekor topluyor.
Gidiyoruz gidiyoruz. Hocam yani.
Hello, tek bir sahnede.
Daha güzel olabilirdi.
Yok yok, çok güzel. Böyle ellerim.
Yapmayın bunu, yapmayın. Ebru, cadde kızları. Ya cadde kızları biliyorum ama. Hayransınız biliyorum ama. Git.
Benim peşimde.
Ya ben Erkan'ı çekmek istiyorum. Erkan'ı bulamıyorum. Nerede?
Erkan aşağıda.
Erkan, oyun bitti. Bir şeyler söyle.
Bitti mi?
Bitti.
Seyredemedim.
Gel arkadaşlar.
Yönetmenlerin kaderidir.
Hocam aman dikkat.
Hep oyunları çalıştırırlar ama oyunu şöyle kurula kurula şöyle sandalyelerden izleyemezler. Işık odasından böyle bit gibi izlerler.
Doğru söylüyorsun. Hocam geçmiş olsun.
ama, Evet, ben hatalıyım bugün. Erken blackout var, yanlış müzik var. Var.